Ermenistan Silahlı Kuvvetleri, Azerbaycan'a yeni bir saldırı için sınırda askeri yığınak ve asker toplamaya devam ediyor. Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Bakü'yü, Ermenistan ile Azerbaycan sınırında topçu ve insan gücünün yoğunlaşması hakkındaki bilgilerin arka planına karşı yeni askeri saldırı ile suçlaması tesadüf değil. Paşinyan, Azerbaycan'ın sınırda ateşkesi ihlal ettiğini ve bunun yeni bir askeri saldırı için bahane olduğunu iddia ediyor. Ateşkesi sürdürmek ve güvenliği sağlamak için uluslararası mekanizmalara ihtiyaç olduğunu da sözlerine ekledi. on iki ve on üç Eylül çatışmasından sonra siyasi düzeyde olanlar Batı'nın, özellikle Fransa'nın bölgeye müdahale etme olanaklarının genişletilmesi, sivil misyonun sınıra varış kararı ve benzeri Erivan'ın amacının uluslararası gözlemci adı altında batılı güçleri sınıra getirmek ve böylece sınırın belirlenmesi de dahil olmak üzere bölgedeki durumu kendi lehine değiştirmek olduğunu doğruladı. Karar Prag'da verilmiş olsa da, Rusya'nın sivil misyonun Ermenistan topraklarına gelişine tepkisi beklendiği gibi sert oldu ve Putin'in üçlü formatta yeni bir toplantıya hazırlanması, Moskova'nın inisiyatifi yeniden ele almaya çalışacağını gösteriyor. Ermenistan, Rusya sürece müdahale etmeden önce uluslararası mekanizmaların oluşturulmasını istiyor ve Ermeni birliklerinin sınırda yoğunlaşmasına paralel olarak Paşinyan'ın Azerbaycan'ı yeni saldırıya hazırlanıyor suçlaması, Erivan'ın yeni bir askeri harekata başlayacağı beklentisini artırıyor. Moskova'da olası bir toplantıya kadar provokasyonların olacağı da göz ardı edilmedi. Ermenistan, Hint savunma şirketi Solar Group'a Pinaka füzeleri sipariş etti. Şirketin başkanı Satyanarayan Nuval, geliştirilmiş Pinaka roketatarları, hemen hemen aynı fiyat olmasına rağmen, önceki versiyonlarından daha uzun hizmet ömrüne ve muhafazaya sahiptir. Ermenistan'dan ihracat siparişi aldık, iki yıl içinde yerine getirilmesi gerekiyor dedi. Diğer yandan Göyçe bölgesinde bulunan Ermeniler bölgeyi terk etmeye başladı. Gegamas cemaatinin eski başkanı Akop Avetyan, Göyçe ilçesine bağlı Kavar, Beyazıt, Kırmızkent, Aşağı Karanlık, Basarkeçar bölgelerinde yaşayan Ermeni nüfusun evlerini terk etmeye başladığını açıkladı. Avetyan, orada insanlar korku içinde yaşıyor. Bir kaç aydır neredeyse her gün silah sesleri duyuluyor. Kaymakamlık ne kadar propaganda yaparsa yapsın bu bölgelerde kalan Ermeniler evlerini değerinin çok küçük bir kısmına satıp kaçıyorlar. Bu alanları boşaltmanızın aleyhimize çalıştığını anlamalarını sağlıyoruz. Ama insanlar korku içinde ve suçlanamazlar. Toplam nüfusun yüzde altmışı zaten Göyce'den ayrıldı. Okullar ve anaokulları çalışmıyor dedi.
Rusya Siyasi Araştırmalar Enstitüsü Müdürü Sergey Markov, Ermenistan'ın Fransız askerlerini Karabağ'a getirmeye çalıştığını açıkladı. Ermenistan'ın Güney Kafkasya'daki yeni gerçeklerle uzlaşmak zorunda kalacağını ifade eden Rus uzman, Ermeni liderliğinin umduğu önemli bir seçenek, başkalarının Karabağ'daki Ermeni çıkarları için savaşması gerektiğidir. Doğal olarak Rusya'nın Ermenistan için savaşmasını beklediler, çünkü Ermenistan, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü ve Avrasya Ekonomik Birliği'nin bir üyesidir. Aslında Ermenistan bu örgütlere katıldı çünkü Rusya Karabağ çatışmasında onun tarafındaydı. Ancak Rusya Ermenistan için savaşmayı reddetti ve açıkça tarafsız bir tutum sergiledi. Şu anda Rusya'nın tutumu Ermenistan liderliğinden böyle bir nefrete neden oluyor ki, sürekli olarak Rusya'yı Azerbaycan merkezli bir tavırla suçluyorlar. Ermenistan'ın Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron gibi müttefikleri Rusya'yı Azerbaycan'a yönelik olmakla suçluyorlar. Aslında Rusya'nın pozisyonu tarafsız ve adil dedi. Ermenistan'ın bulmaya çalıştığı ikinci seçenek, Fransa'nın önce Karabağ gözlemcilerini, ardından askerlerini göndermesi diyen Rus uzman, bir yandan Fransa, Ermenistan'ı mümkün olduğu kadar destekliyor, diğer yandan da benim görüşüme göre, Ermeni liderliği ve toplumu, Fransızların Karabağ'da Azerbaycan ordusuna karşı savaşmak için asker göndermeyeceklerine inanıyor. Kısacası Fransızlar diplomatik müzakerelerde Ermenistan'ın tarafını tutmaya çalışacaklardır. Bu fikir Ermenistan'ın üzerinde ağır bir gölge gibi asılı duruyor diye konuştu. Ermeni askeri uzman Karen Virtanesyan, Eylül ayında Ermeni tarafının insani ve toprak kayıplarının Nisan iki bin on altıdaki kayıplardan üç kat daha fazla olduğunu açıkladı. Ermeni uzman, Azerbaycan'ın Ermenistan ile ciddi bir anlaşmaya varmasına gerek olmadığını, çünkü Bakü'nün üstün bir konumda olduğunu belirtti. Azerbaycan'ın artık daha geniş alanları kontrol ettiğini vurgulayan Ermeni uzman, kırk dört günlük savaşın hemen ardından bunun yeni bir savaşın başlangıcı veya sonraki savaşın yeni bir aşaması olduğunu söyledim. Azerbaycan'a ciddi darbeler indirmezsek bu durmaz. Azerbaycan'ın şu anda müzakereye ihtiyacı yok. Geniş alanlar onların kontrolü altındadır. Önemli alanlar, yükseklikler, İran'a giden yollar Türklerin elinde dedi. Azerbaycan'ın ikinci Karabağ Savaşı'nda elde ettiği zaferin dizisi çekilecek. Bakü'de, Azerbaycan Kültür Bakanlığı ve Bozdağ Film yetkilileri, Karabağ Vatan Savaşı ismi verilen diziyle ilgili basın toplantısı düzenledi. Azerbaycan Kültür Bakanlığı Sinema Genel Müdürü Rüfet Hasanov, Karabağ Savaşı'nda büyük zafer kazandıklarını, fakat enformasyon savaşının hala devam ettiğini söyledi. Enformasyon savaşının en etkili araçlarından birinin de sinema ve diziler olduğunu belirten Hasanov, bizim, Karabağ Savaşı konusunda çok sayıda film ve dizi yapmamız lazım.
Bunun için çok araştırdık ve işimize Bozdağ Film ile başladık. Dizi sekiz bölümden oluşacak. Her bölüm yaklaşık bir saat olacak. Yapımda hem Azerbaycanlı hem de Türk senarist ve yönetmenler yer alacak. Oyuncu kadrosu ise Azerbaycanlılardan oluşacak. Hazırlık aşaması bitti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı çekimlere destek veriyor. Çekimler Mart'ta başlayacak. Çekimlerin büyük kısmı işgalden kurtarılan Karabağ'da yapılacak dedi. Öte yandan Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşın iki yüz otuz sekizinci gününe girilirken, saldırı ve çatışmalar devam ediyor. Ukrayna Hava Kuvvetleri Komutanlığı Sözcüsü Yuri Ignat, Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'ya saldırdığı elli bir Şahit yüz otuz altı insansız hava aracı, on seyir füzesi ve bir Su yirmi beş saldırı uçağının düşürüldüğünü açıkladı. Rusya tarafından işgal altındaki Herson bölgesinin valisi olarak atanan işgal yönetim valisi Saldo, Herson'un Berislav, Belozerski, Snigirevski ve Aleksandrovski belediyelerinin sivil nüfusunun Dinyeper Nehri'nin sol kıyısına taşınmasına karar verildiğini bildirdi. Ukrayna tarafının büyük çaplı bir saldırı için güç topladığını ve Rusya'nın bu saldırıyı püskürtmek için askeri bir grup oluşturduğunu vurgulayan Saldo, Berislav, Belozerskiye, Snigirevski ve Aleksandrovski belediyelerinin sivil nüfusunun organize bir şekilde Dinyeper'in sol yakasına taşınması konusunda zor ama doğru bir karar verdim dedi. Ukrayna'daki Rus operasyonunun genel komutanı Sergey Sörövi'nin, Ukrayna'daki durumun gerginliğini koruduğunu belirtti. Sörövi'nin, Ukraynalılar ve biz bir halkız ve Ukrayna'nın Batı'dan ve NATO'dan bağımsız olmasını ve Rusya ile dostane ilişkiler içinde olmasını istiyoruz. Ukrayna'nın günlük kayıpları altı yüz ila bin arasında. Düşman Herson'da saldırılarını arttırdı. Kritik altyapı ve tesisler vuruluyor. NATO, Ukrayna'dan Herson'a saldırı başlamasını istiyor dedi. Sörövi'nin, düşman güçlerinin başta Kupyansk'ı, Krasny Liman, Nikolayev Krivoy Rog istikametleri olmak üzere Rus Silahlı Kuvvetleri'nin mevzilerine saldırı girişimlerinden vazgeçmediğini ifade etti.